Akademi sohbetlerine hoş geldiniz. Armağan Hocam merhabalar. Bize çok sık gelen soruyu tekrar yöneltmek istiyorum. Site yönetimleri, site sakinleri üzerinde nasıl icra başlatabilir? Bu ilk sorum. İkinci sorumsa bununla ilgili bir gün yahut tutar sınırlaması var mı?
Şimdi sevgili Enes, tabii ki ben de bu soruları alıyorum. İcra takibi nasıl başlatılır? İcra takibi başlatılırken bir avukatla çalışmak zorunda mıyım? Tutar ne olmalı? Kaç ay beklemeliyim gibi sorular bana da geliyor. Şimdi bir, işin profesyonelliği gereği e, site yönetimi, tabii ki herkes yönetici e, gidip bir icra takip başlatabilir. İcra müdürlüğüne giderek bir takip talebi formu düzenleyerek başlatabilir ama tabii ki burada işte gecikme tazminatı hesaplamaları var. İşte onun yanında yasal faiz hesaplamaları var. İşte ne zaman işletme projesi e, tebliğ oldu, olmadı. Yani bunların değerlendirildikten sonra bir icra takibinin başlatılması e, hukuki uyuşmazlık adına e, bir avukat tarafından başlatılması daha iyi olacaktır. Tabii ki herkes kendisi e, başlatabiliyor bunu ama dediğim gibi bir avukat meslektaşınla çalışması daha iyi olacaktır. Diğer soruya geçersek e, işte ne kadar borç birikmeli ya da işte kaç ay kaç ay ya da kaç hafta beklemeliyim gibi e, sorular var. O noktada icra hukukuna ilişkin olarak eğer bir liralık bile bir borç olsa e, siz icra takip başlatabiliyorsunuz. Bunun için e, belirlenmiş bir e, kanuni bir sınırlama yok. Ama tabii diğer taraftan bir komşuluk hukuku ve etik gereği e, siz e, site yönetiminde olsanız ya da site yönetiminin vekili avukat arkadaş da olsanız e, bunu belli bir süre beklemek durumundasınız. Çünkü E, belki bir komşunuzun zor bir dönemidir vesairedir. Onu en azından en başından bir telefonla arayıp hani böyle bir borcunuz var, e, ödeyecek misiniz ya da şu tarihe kadar ödeyiniz. Ödemezseniz biz vekilimizle icra takibi başlatacağız şeklinde e, bir uyarıda bulunmak etik olarak önem arz etmekte. Tabii diğer taraftan bir tarih sınırlaması var mı? İşte dediğim gibi üç aylık, bir aylık ya da on günlük bir süre beklemek zorunda mıyım? Ya da son ödeme tarihi geldi, bunu bir gün sonrasında icra takibi başlatabilir miyim gibi sorular geliyor. Ee, son ödeme tarihinde ödenmeyen borç bir gün sonra tabii ki icra takibi başlatılabilir. Yani biz buna hukukta e, temerrüt tarihi, vade tarihi deriz. O noktadan sonra siz icra takibi başlatabilirsiniz.
Apsiyon içerisindeki icra modülü de zaten yöneticilerin bu icra takibi konusunda gerek bir gün kıstası vererek gerek bir tutar parametresi belirleyerek icra takiplerini yapmaları konusunda çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Sizler de bu ve bunun gibi bilgilere ilk önce ulaşan olmak istiyorsanız bizleri sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz.